Arkadaşlar merhabalar. Gün sonu yayınımıza hepiniz hoş geldiniz. Önce yasal uyarı metniyle başlayalım. Burada yer alan yatırım bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir diyelim. Devamını okursunuz. Kıymetli dostlar, yorum ve beğeni yapmayı unutmayalım. Abone olmayan arkadaşlar abone olsunlar. Ayrıca Telegram grubumuza da bekliyoruz diyelim. Şimdi kıymetli dostlar, bugün son saatte gene bir alım yaptılar. Saat 16'ya kadar bir şey yoktu. 16'dan sonra <clears throat> güzel bir alım geldi ama alımın devamı beklediğim ivmede değil. %1'lik bir artıyla kapatsak bile arkadaşlar. Dün de biliyorsunuz güzel bir son dakika tepkisi almıştık. Bugün de aldık. Ama hala %22'lik bir geri çekilmenin tepkisi değil bu. Onu söyleyeyim. Yani <clears throat> en tepeden itibaren borsa %22'lik bir geri çekilme yaşadı. Bugün %1'lik tepki verdi. Buna sevinir duruma geldik maalesef. İnşallah burada adımlar hızlanır. Yukarıda özellikle şu bandı bir an önce geçeriz. Buradaki hareketlerin 9200'ün üstüne atabileceğini şu görüntüye göre çok düşünmüyorum. Onu söyleyeyim. Onu öncelikle söyleyeyim. Yani şu ana kadar özellikle şu iki günlük hareketlerine bakarak söylüyorum kıymetli dostlar. Olur da yarın işte faiz kararı var biliyorsunuz Merkez Bankası'nın saat 14'te açıklanacak. Ondan sonra hızlı adımlarla mı alırlar, sabah mı alırlar? Ona bir şey diyemem. Ama mevcut şu iki günlük işleyişine bakarak arkadaşlar ben 9200'ü geçebileceğini düşünmüyorum, onu söyleyeyim. Ama özellikle yarından sonra hızlı alımlar gelir ve bu bölgeyi geçersek ya da bir geri çekilme yapıp böyle bir tobo yaparsak ona da bir şey diyemem. Potansiyel olarak böyle bir yapıya bürünme şeyimiz var. Ama sadece şunu söyleyeyim. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Şu ana kadar bakın, şu ana kadar gelen hamleler %22'lik düşüşün hamlesi değil. Ben bunu şöyle okuyorum. Sanki bir tepki gelecek. İster burayı aşalım ister aşmayalım. Bir geri çekilme daha yaşayıp ondan sonra gelecek tepkinin gücü asıl yukarı yönlü hareketi belirleyecek gibi duruyor. Yani şu an için mevcut şu ana kadar olan hareketler beni ikna etmedi, onu söyleyeyim. Ama özellikle bizim dün söylemiş olduğumuz 8990'ın üstüne burada bir attık. Peki burada şu kadarlık bir yukarıda marj oluşturdular. Bu marj da bizi arkadaşlar nereye götürür? 9100'e kadar bir hamleyi getirebilir yarın. Yani yarın yukarı hamlenin potansiyel hedefi şuradaki fincan kulpun hedefi 9100 bölgesi. Ama şu Kaçmış burası, onu da söylemiş olayım. 9080 bölgesinde güçlü bir direncimiz de var. Bunu da unutmayın arkadaşlar. 9080. 9080'de güçlü bir direncimiz var. 9080. Burayı aşarsak 9100 teknik olarak yapı hedefimiz. İnşallah yarın en azından şuraya kadar bir alım yaparlar. Yani bugünkü %1 kadar değil de işte 1,5-2 gibi bir alım yaparlar da biraz şenleniriz. Şurası bakın şu hat, önce burayı kırdık. Bakın şurası kırıldı arkadaşlar. Hareketin hızlanması biraz da şundan kaynaklıydı. Bu hareket, yani bu kırmış olduğumuz kaçtı? 8830'un üstüne kırdık. Zaten son mumla beraber güzel bir hamle geldi ve burayı da kırmış olduk. Şimdi nereye kadar yukarı hamlemiz? 9080-9100 hattına kadar yukarıda bir marj oluşturmuş durumdalar. Diğer taraftan şurası da kırıldı arkadaşlar. Onu da söylemiş olayım. Şurada zaten kırılmıştı. Bu hat boyunca bakın şöyle tepki buraya kadar oldu. Bakın şurayı bahsediyorum aslında. Bir temas, geri geliş ve burayı kırdı. Sonra şu şekilde bir yapı oluşturdu ve yukarı kırdık. Teknik olarak yukarı hamlemiz şu an itibariyle başlamış görünüyor. Ama 9200'ün üstüne atabileceklerini ben düşünmüyorum. Bir daha söyleyeyim bu ivmeyle. İnşallah bir ivme gelir ama yukarı yönlü hareketimiz güçlenir. Beklentimiz, umudumuz odur. Eğer 9200'ü geçebilirsek şurası kaçmış arkadaşlar? 9600'e kadar yukarıda bir marj açmış bulunuyoruz. 9600'e kadar. Hatta şu yapının hedefini verelim. Net yapı hedefine göre gideceğimiz için eğer tahmin ediyorum 9600, evet biraz daha yukarıyı gösteriyor. Bu 9600 9700'e kadar diyor. Evet, dediğim gibi arkadaşlar. Yani şöyle söyleyelim. Eğer yarın veya cuma günü fark etmez. Burası 9200 üzerinde tutunma gelirse 9600'e kadar yukarıda bir potansiyelimiz var. Yani 9200'ün üstünde yukarıda bir 600-700 puanlık yukarıda bir marj oluşturmuş durumdalar. Bunu da unutmayın arkadaşlar. Tamam. Yani endeksle ilgili söyleyebileceklerim bu kadar. Kapanışa doğru VMA yeşil oldu. Yarın 12'ye kadar bu VMA kırmızıya dönmese devamı gelebilir. Şurada da yaktık ama tekrar altına geldik. Umarım bu hareket güçlü bir şekilde hedefine gider ve bizler de sizler de rahatlarsınız diyelim. Şimdi endeksle ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Şimdi sormuş olduğunuz hisselere hızlı bir şekilde bakalım arkadaşlar.
Şimdi ne sormuş? Ülke Hanım, Hüseyin Başpınar. Teşekkür ederiz. Adem Bey, Ulufa denmiş arkadaşlar. Ulu Factoring. Bakalım neymiş Ulu Factoring'deki durum. Arkadaşlar Ulu Factoring maalesef şu hat uzun süredir kıramadı. Bu hattı kırdığı için şu anda görüntü negatif. Burada en yakın şurası olabilir. Dip tepe burayı kırın buradan olduğu için 13.40. Yani şurayı geçene kadar güvenli olmaz burası. Onu söyleyeyim. Özellikle 12.50'yi kırdıktan sonra negatif tarafa geçmiş 12.50'nin altında. Yukarısı için hala bir al yapısı yok. Sadece saatlikte 12'nin üstüne atarsa bir hamle gelebilir. Saatliğe göre ama günlük için 13.40'ı geçmesi lazım Ulufa'nın. Öylesine biri teşekkür ederiz. Sahol denmiş. Arkadaşlar Sahol aslında grafik gün boyu çok kötüydü. Çok berbat bir grafik vardı. Hala düzelmiş değil. Saatlikte aslında sat verdi ama sonra bir haberle burayı yukarı aldılar. Devamı gelmedi yalnız. Bu tehlikeli, onu söyleyeyim. Yani endeks yukarı çıkarken bu kağıtta devamı gelmedi. Bu şey değil, onu söyleyeyim. Burada 55-80 yani 85-80 86 diyelim. 86'nın altına sarkarsa günlükte negatif tarafa geçer. Pozitif için en yakın 95 üstü kapanış gerekiyor. Tamam mı? 95'i geçmeden sağ elde yukarı döndü diyemeyiz. 95'in üstü bir ihtimal. Aksi halde özellikle 85-86 bandını kırarsa negatif. Yasin Göz, Dinçer Darıcalı, Bülent Yazıcıoğlu, Cihan Bey, Ahmet Çimbaş. Teşekkür ederiz. İşçiye denmiş. İşçiye arkadaşlar günlükte negatif. Saatlikte eğer 12.90'ı geçerse 12.85'i al verir saatlikte. Şok market negatif. Negatif arkadaşlar. Burası bakın şu bölge kırıldıktan sonra dikkat edin demiştik. Sonra burayı kırdığı gibi şu dibi de kırdı. Yani burası aşağıda ufak şu bölgelerde destek bulmaya çalışsa da burası 33-34'e kadar aşağıda potansiyel barındırıyor. Al verebilmesi için 48-49'u geçmesi gerekiyor. Dolayısıyla negatif. Yani daha aşağıda yeri var bu kağıdın, gidebilir. Net dönüş sinyali vermemiş hiçbir şekilde. O yüzden dikkatli olun. Kudret Bey, Mehmet Topal, teşekkür ederiz. Migros. Migros'ta arkadaşlar burası günlükte sata dönmüştü. Bugün güçlü bir tepki verdi ama 448'i geçmesi gerekiyor ki yukarı tekrar bir saatlikte al versin. Günlükte hala al veremez. Saatlikte 448. Burayı geçemezse arkadaşlar maalesef daha aşağıda yeri var.
448'i geçerse şurayı bir hareket gelebilir. Aksi halde günlük negatif. Mehmet Uyulur ne demiş? Ya Mehmet Bey, risk alma değil. Uzun yazmışsınız da risk alınabilir ama yani biz net al vermediği sürece kesinlikle alım taraftarı değiliz. Yani kendiniz de görüyorsunuz. Bir hisse düşerken arkadaşlar buraya dikkat edin. Buranın altı sıkıntı dediğimiz hisseler satış devam ediyor. Alımda da aynısının tam tersi geçerli. Yani bir rakam geliyor. O rakamı kırdıktan sonra yukarı yönlü hareket devam ediyor. Sizin en büyük sıkıntınız bence burayı şey yapmak oldu. Yani hisse sat vermiş, stop olmanız gereken yerde paçal yapıyorsunuz. Yani paçal diye bir sistem yok. Bu Türk yatırımcısına has bir durum. Yani okuduğum yabancı kaynaklarda böyle bir şey yok arkadaşlar. Paçal diye bir olay yok yani. Stop var. Bizde nedir? Stop olacağımıza maliyet düşürme diye bir kavram atmışlar ortaya. Kim atmışsa. Yani bunun bir teknik şeyi yok. Mantıklı bir izahı da yok. Şuradan mesela düşün Migros. Migros'u arkadaşlar şuranın altı sat demişiz değil mi? Ve buradan Migros düşmeye başlamış. Bakın burası son dipmiş. Ne kadar düşmüş? %12. Sen diyorsun ki ya burası bir dip, burada bir daha alayım. Ya şimdi burada hedef aşağı. Yani endekste bir net düzeltme gelmediği sürece bu Migros'u daha da satacaklar. Nereye kadar? Burada 360'lara kadar gelme potansiyeli. En güçlü olduğu yer şurası. Bakın. Bak burası en güçlü olduğu yer. Kaçmış? 400'ler. Yani Migros 470'i kırdıktan sonra önce 400 yapı olarak da 360'lara gelebilir. Ben şu arada hiçbir şekilde Migros'ta alım yapmam. Tek mantıklı yer şurası olabilir. O da illa alacaksanız. Yani alım taraftarı değilim. Ben nerede Migros alırım? Bakın şurada mesela Migros'u, şurası Migros için alım yeriydi. Bakın şurası gelmiş, dip yapmış. Şurası alım yeriydi mesela. Değil mi? En kağıt dip yapmış ya, burada bir W oluşturmuş ve W'yu kırmış, onay almış, yukarı gideceğim demiş. İşte benim alacağım yer burasıdır arkadaşlar. Ben böyle bir yapı istiyorum endekste. Anlatabildim mi? Hisse senetlerinde şu şekilde bir W olması lazım. Bunu görmediğim sürece bak şurada yapmış, şurada yapmış ama bu da endeksin azizliğine gelmiş. Görüyor musunuz? Burada yapmış. Bak şurada alabilirdim. Yukarı doğru devam ederdim. İz süren stopla devam ederdim. Geldiği zaman da stopumu şuraya koyardım ve stop olurdum. En fazla bu olurdu. Başka nerede al yapısı var? Bakın şurada bak uzun süre Migros, bakın burada gitmiş gelmiş gitmiş gelmiş. Bakın uzun süre burada oyalanmış. Bu Migros'u nereden alabilirsin? Şurası kırıldı değil mi? Düşen attı. Bakın şuranın üstüne Migros'u alırsın. Bak kaçmış? 380'ler. Sonra da bu hareket gelmiş. Siz burada şurada almaya kalkıyorsunuz. Buralarda burada ufalarlar size arkadaşlar. Buradan nereden döneceğini bilemezsiniz. Siz şuradan alın, buradan alın, buradan alın, buradan alın. Hiç bunlarla uğraşmayın. Bakın Bu arkadaşlar buraya ne yapmış? 100, 107 gün. Yaklaşık 3,5 ay stres yaşamışlar. 3,5 ay. Ama sen gelip burada mis gibi almışsın ve hareketi yakalamışsın. Bitti. 3,5 ay stres yaşamaya gerek var mı? Yok. O yüzden net al görmeden hisseye girmek doğru değil. Net al göreceksiniz Mehmet Bey. Net al. Sürekli söylediğim bu. Yusuf Alp demiş ki Forex işlem en son ne zaman aldınız demiş. Bütün yapılar aslında hepsi Forex'teki yapılar. Evet Yusuf Bey, doğru söylüyorsunuz. Tamamen Forex. Bizim yapılar Forex'te müthiş çalışıyor arkadaşlar. Forex'te çok işlem almıyorum ama orada iyi çalışıyorlar. Şimdi arkadaşlar Söktaş. Bakın Söktaş şurada güzel bir yapı oluşturmuş. Bakın şu bölgenin üstünde yapı oluşturmuş. Ama Söktaş'ın kendisi ne kadar güvenli onu bilemiyorum. Sonra şu güçlü direnç hattına gelmiş. Burayı kırarsa bakın ondan sonraki hedefi şurası. Yani altının üstüne atar yerleşirse 7.5'a kadar burada yukarı yönlü bir hareketin gelme potansiyeli var. 7.5'a kadar. Görüyor musunuz? Yani burada altının üstü çok önemli. Bakın şurası çok uzun süredir kıramadığı direnç hattı. Burayı kırmış devam edememiş ama sadece şunu söyleyeyim. Söktaş yapısal analizde biraz hedefine gitmekte zorlanan bir kağıt. Aslında şurada güzel bir yapı oluşturmuş ama beklenen tepkiyi verememiş. Daha yukarılar hedefmiş. Bakalım bu sefer inşallah altın üstüne devam eder. Golden Cross BIST yüzde çalışır mı? Çalışabilir. Çalışır yani Golden Cross BIST yüzde de çalışır. Yani ben Golden Cross'a bakmıyorum. Erhan Bey, ben tamamen buna şuradaki yapısala göre bakıyorum. Benim için Tüpraş'ın al noktası 160, artırma noktası 164, tamam mı? 164'ü geçmediği sürece net al demez. Serkan Bey, Teoman Bey, Kerem Bey, Mustafa Gürgöz, teşekkür ederiz. Süleyman Süleyman ne demiş? Tuğç. Bakın bu hissede şurası, bakın bunu iyi, burada bir takoz var. Takozun hedefi burasıydı. Daha da yukarı almışlar. Bizim için şu takoz bitmiş. Şu takoz işi bitmiş. Peki kağıdın durumu nedir? Ya kağıt artık şurayı hedef. Yani burayı geçerse 14'ün üstüne atarsa ancak yukarı yönlü bir hareket. Yoksa burada oluşturmuş olduğu ufak yapılara göre özellikle 9.90'ın yani onun altında kalmaması olumlu olmakla beraber yukarısı için önce 14'ü sonra şu düşen maviyi geçmesi gerekiyor.
Selman Karaaslan demiş ki uzun zamandır her akşam aksatmadan keyifle paylaştığınız videoları izliyorum. Son zamanlarda biraz kafa karışıklığı gördüm sizde. Özür dileyerek bizi de etkiliyorsunuz, haberiniz olsun. Ya kafa karışıklığı değil de Selman Bey, aslında sıkıntı şu. Şimdi endekste %22'lik bir geri çekilme yaşandı. Bakın dün %1'in üstünde, bugün de %1'in üstünde bir tepki verdi. Yani bu tepkilerde özel bir grubumuz var Telegram'da. Arkadaşlar çok sabırsızlar. İlla mal almak istiyorlar. Ben de kenarda bekleyin, biraz bekleyin diyorum. Şimdi %1'lik tepkilerde, ikilik tepkilerde bir şeyler kazanmaya çalışıyorlar. Aslında net al vermeden hisseye girmemek lazım. Dolayısıyla çok tereddüt içinde kalıyoruz. Yani endekste saatlikte baktığımız zaman şu yapı ciddi anlamda sıkıntı. Bakın şu yapı sıkıntı. En azından 9200'ün üstüne yerleşirsek 9600-700'e kadar %4-5'lik yukarıda bir marj oluşturur. O zaman ufak bir trade şansı verebilir. Aksi halde bugünkü hareketler arkadaşlar, dün 1.85, bugün 1'in üstünde bir artış. Bu kadar düştükten sonra bakın şöyle, bakın şöyle bir düşüş var. Son düşüş %15'e yaklaştı. %1'lik ikiler tepkiler maalesef beklediğimiz tepkiler olmadığı için bu moral bozukluğuna sebebiyet veriyor. Endeks 2 gündür tepki veriyor mu? Veriyor. Yapısal analize göre al verdi mi? Şuranın üstünde al verdi bakın. Teknik olarak 8890'ın üstünde al verdi. Ama buna rağmen ben rahat değilim. Bu rahatlık verme, yani rahat olamadığım için de bunu zannediyorum yayınlarda sizlere yansıtıyorum. Yani şuranın üstüne al verdi tamam teknik olarak. Ama şuradaki yapı hedefi 9100'lere kadar, o da tamam. Ama daha yukarısını 9200'ün üstünü niye beklemiyorum? Şuradaki yapıya göre beklemiyorum diyorum. Bu da kafa karışıklığına sebebiyet gibi görünebilir. Yani rahat değilim, öyle söyleyeyim. Ondan kaynaklanıyor. Ergun Akkoyunlu, Gani Demir, Orhan Sönmez, Orhan Söz, Süleyman Özdemir, Ercan Topal, Kemal Durmuş. Teşekkür ederiz. Gübre denmiş arkadaşlar. Gübre son dönemlerde ortası yok arkadaşlar. Ya %5 yukarı ya %5 aşağı. Yani bir spekülatif kağıda döndü. Şöyle söyleyeyim. Gübrede 210-220 önümüzdeki güçlü iki tane direnç hattı. 210-220. Burada bir fincan kulpa evrilmiş gibi duruyor. Şurası. Şurası bir fincan. Şimdi oluşturmuş olduğu yapıda bir kulp gibi duruyor. Yani yapı fincan kulp ama 220'nin üstüne atıp yerleşmesi gerekiyor ki bu yapının çalışması için.
Semih Bey merhabalar. Adem Demir teşekkür ederiz. Gürcan Özcan teşekkür ederiz. Kozal. Arkadaşlar Kozal'da bugün ufak da olsa bir tepki olsa da güçlü destek hattından kaynaklı bir tepki. Yani yapı itibariyle hala günlükte bir al yapısı oluşturmadı. Son oluşturmuş olduğu yapı hedefine gitmeden geri gelmişti. Özellikle bu bölgede şu rakamın altında çok dikkat edin demiştik takip eden arkadaşlara. Şurada bir ova oluşturmuştu. Omuz, baş, omuz ve 21'in altında, 22'nin altında pardon, tamamen negatife döndü. Şimdi bir tepki var ama bu tepkinin bir al yapısı oluşturmazsa geriye gelip tekrar yeni dip yapmadan verirse bakacağız. Yoksa maalesef daha aşağıda 19.30'lar görünüyor. Yani aşağı gelme potansiyeli var. Kaçmış? Pardon, 18.50'ler. 18.50'lere kadar hala aşağıda potansiyel barındırıyor Kozal. Yani bu tepkiler bir al tepkisi değil. Unutmayın arkadaşlar. Şu anda iki gündür tepki veriyoruz. Bunlar al değil. Yaşar Bey tamam mı? Mehmet Kesan, Ertekin Bey kafein denmiş. Kafein hala aşağı doğru yapı aşağı doğru arkadaşlar. Bir al yapısı yok. 117 hattını geçene kadar bu kağıtta yön aşağı. Ertuğrul Bey teşekkür ederiz. Sormuş olduğunuz hisselere baktık. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.